Turuncu senin ananı tüm sülaleni sikeyim. Allah canımı alsa da ölmüşlerin amına koyayım ya. Orospu çocuğu bomba düşmüş.
Buraya niye kurmuyor ya? Kurmuyor mu buraya amına koyayım?
Aynen oraya kurar abi.
Ay. <laughs>
Git istiyorsan yolun ortasına kur.
Oğlum altı kuruyordu eskiden de ondan dolayı.
İşte de Dust iki oynamıyoruz. Gurbetteyiz ona göre. Elinizi ayağınızı denk alın.
Ben C T smoke atarım.
Hello bro.
Onu Bışar abiye söyleyeceksin.
Başar abi.
Şeyle push'isiyle geziyor.
Hello.
Abi gurbette oynuyoruz bak Inferno'da.
Yok adam hiç konuşmuyor.
Memleketimizden uzaktayız.
Hadi yardım amına koyayım, öleceğim amına. Hadi. Hadi. Bir tane daha.
Emo Emo bekle. Amma late ammo.
Bomba bende amına koyayım, öleceğim amına koyayım.
C T gelir.
Daha da geldi sikti amına koyayım.
Gör.
Gel gel site kapalı gel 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 girebilirsin.
Adam kar. Adam Barış abiyle bana karbon attı amına koyayım. Tek mermi.
Amına benim canım zaten on da amına.
Shift yap shift yap shift yap shift yap shift yap shift. Shift amına kodum.
Sen diyor.
Ne oluyor amına koyayım?
Ich bin Gillette Abdi. Ich weiß nicht, wer ihr seid, amına koyayım. Fick euch amına koyayım. Ich rasiere euch alle. Amına koyayım, am amına koyayım, am am amına koyayım, am amına koyayım. Sikerim.
Özür dilerim.
Değil da miyiz?
Evet evet kayıttayız. Ozi sandım da adamı, o yüzden küfür ettim ya.
<laughs>
Ondan özür dilerim.
<laughs> Güldür
Ayıp ama.
De ya.
güldür. İnşallah götten yersin.
Ulan ben öyle <laughs> bir bakayım da yemeyeyim ama. <laughs> Olur da olmaz.
<laughs>
Ama zehir gibi oynadık. Takım oynamadı.
Vallahi billahi ne güzel Ozi.
Eko muyuz? Bak ad- adam force'ladı.
Sen smoke attın ya Ozi. Forcelamadım değil lan.
Ha.
Ay, turuncu force'ladı ya.
Ha, ben yerden smoke aldım. Ruins'e attım birader. Ondan sonra kimse gelmedi.
Şu ırkın silahını alacağım.
Ya ben flash atarken adam smoke'un içinden çıktı, tamam mı? Merhabalar dedi.
Merhabalar.
Bir koydu amına, baktım arkamda Barış abi de öldü.
Götünden mi?
Götünden.
Shift shift shift. Ozi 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 Ozi.
Step, don't step, don't step, don't step.
Bekle bek ben de adamı bekliyorum.
Oğlum at gibi gidiyoruz amına.
Ozi yapıyor. Vallahi Ozi ses
Abi
Long da var, short da var.
verdi.
aşağı atladı.
Ben bir şey yapmıyorum abi.
Arkada geliyor.
Ah.
Ulan ben bir şey yapmadım abi. At başlattı.
Aha.
Pit var.
Barış abi yeniden doğmayı mı bekliyorsun orada?
Evet.
Ha?
Ya birader. Yanlış anlama, adam tek kişi.
Ya
Tek kişinin ne kadar etkisi olacak? Biz oynayabiliyoruz mu? Baksana Barış abi taşıyor şu an bizi.
seksen.
Gollarıyla.
Barış abi sana hakaret etti amına koyayım.
Abi adam konuşmuyor.
Hayır, Barış abi taşıyor. Ya adam konuşmasa da biz bir şey yapamıyoruz ki.
Barış abi adam sana hakaret etti. Barış abi sana hakaret etti.
Ne gibi mesela?
Dedi ki lan Barış Barış gibi kolsuz vuruyor amına koyayım falan dedi.
Ha, öyle demiş mi oldum?
Oğlum iki elde.
Baksana adam her el silah çekiyor.
Bir dakika. <laughs> Ben öyle demiş oldum değil mi? Özür dilerim. Çok özür dilerim. Hemen kill alıp bunu düzelteceğim. Seni hak ettiğin yere geri göndereceğim sonunculuğa.
Tövbe yarabbim.
Adam amına koyayım daha da kötü yaptı amına sıvadı.
Abi ben hiç oynayamıyorum ya. Ne oldu bana ya?
Molotov alamıyorum. Oğlum Molotov niye alamıyorum ben ama?
Bekle ben banana yaşayacağım ya.
Oğlum ben niye Molotov
Ben molotov.
Salsana onu bana.
alamıyorum? yedi yüz dolarım var.
Ben aldım.
Smoke al sen.
Atayım.
Smoke al.
Aldım attım.
Oğlum yedi yüz dolarım var, alamıyorum.
Elinde vardır o zaman.
Ben attım abi.
Yo. Hı.
Buraya niye kurmuyor ya? Kurmuyor mu buraya amına koyayım?
Aynen oraya kurar abi.
Ay. <laughs>
Git istiyorsan yolun ortasına kur.
Oğlum altı kuruyordu eskiden de ondan dolayı.
Abi senin annen sevişiyordu ona.
Sen adamsın. Ne kadar soğukkanlı oynadı gördünüz mü? Ders alın.
Aynen.
Ya.
Ataraktan üç tane atmış abi şu an.
Ya üç tane atmış.
<laughs>
Kafalar nasıl iyi, nasıl güzel ha.
Sen eline sağlık. Bu aptallar gidip ölsün anca. Geç sola abi. Mazın, mazın çok güzel.
One more, one more, one. Ya bir tane daha ne var amına.
Aynen aynen aynen.
Amına koyayım.
Ne olur amına koyayım.
Aynen aynen. Zıngıllattık ya.
İşte bu amına koyayım ya.
Aynen öyle.
Yakacağım ben bananayı, bana bırakın, sakın bir şey yapmayın oraya.
Tamam.
Çekemeyeni atayım, ben P doksan devam edeceğim.
Çekemen.
Çatlasın, çatlasın, çatlasın.
Çatla geber. Şu şarkıyı unuttum amına koyayım, giremedim şarkıyı.
<laughs>
<laughs> Tebrikler, thanks. Sağ olun arkadaşlar. Bir daha da girersem
Yanlış anlama da. Yanlış anlama. Beni beni blokladın.
yanlış anlaması ne
Oğlum adam
Geri
amına koyayım.
sen misin amına koyayım?
zekalısın. Beni blokladın.
Ben seni blokladım oğlum. Elinde benim zaten. Ben seni nasıl bloklayayım amına koyayım ya.
Bak şimdi oğlum A W P ile vuramadım. Bak şuradayım. Hiçbir şey atma dedim bana.
Ya.
Şuradayım. Bak beni izle.
Of.
Buradan nasıl vurayım?
Sumo yereyim mi abi?
Yardım ya.
Ben duvarın dibindeyim. Siz hala rampadasınız ya.
Birader. A W P'm var.
Ondan sonra olsan şöyle, olsan böyle. Ya bu oyunda tek
Molotof'unu versene bana.
Ne yapayım?
Molotof'unu bana at.
bizim turuncu zaten orospu evladın önde gideni amına koyayım.
Var. Yok. Oo yakın da var.
Yarraydık easy.
Nasıl baytlıyor?
Me-
Arka geldi.
Tam bir orospu
Arka geldi.
megabyte mı?
evladı.
Arka geldi amına koyayım.
Megabyte. <clears throat> Megabyte'ler.
Vasıfsız orospu çocuğu ya.
Gigabyte olmasın ha.
Byte'lıyor adam birader. Mert duvardan vurursun lan adamı. O tam aynen. Biraz aşağı, biraz aşağı. Ha, vur. Oradan bakıyor. Bak gördün mü? <laughs>
Aynen.
Turuncu senin ananı tüm sülaleni sikeyim. Allah canımı alsa da öldürseydin amına koyayım ya. Orospu çocuğu bomba düşmüş B'de adam nerede takılıyor ya? Bu orospu çocuğunu izlemek zorundayız şimdi.
Amına soktum bunu oğlu seni ya. Ha, can az olanları vur zaten. Reportlayacağım seni oyun bozanlıktan ya.
Oğlum bir sakin ol, adam roundu aldı.
Ya adamın amını sikeyim ya. Anamı sikiliyor be de adam ağlar keyif şey yapıyor.
Time time.
Gördün mü? Götüne girsin.
Adamın elinde bıçak amına koyayım bak. Adamın elinde bıçak koşuyor adamın üstüne. Vuruyor millet amına koyayım.
Kardeşim adam roundu aldı mı? Aldı.
Adamın anasını sikeyim.
Abi ben
Adamın anasını. O adamın. Beni şimdi sö- sövdürme.
Çok buraları kesmekten bıktım artık ya.
Drop at lan. Şşş, alo. Orange.
Tut pardon.
Gir Ruins'e.
Tamam aldık ele aldık.
Gir Ruins'e. Ya niye öyle bir şey yapıyorsun sen?
<laughs>
Duymadılar, duymadılar.
Dur bıçak açacak. Ozi ateş etsene. Ozi ateş et Ozi. Allah aşkına ateş et. Ozi ateş et.
Ölmüyor ya.
Ateş etmeyeceğim ama. Hak etti Barış abi ölmeyi.
Allah'ım. Abi görüyor musun senin bıçak atmanı?
Barış abi ölmeyi hak etti orada. Ulan bir de amına koyayım camiye girmişiz. En çok yankı yapan yere amına koyayım ya.
<laughs> Hakikaten.
Şarjör değiştiriyor orada ya.
Duymadılar bu arada abi.
Trabzon attı.
<laughs>
Amına koyayım duymayan kalmadı amına koyayım köyde.
Çok yankı yapıyor. <laughs> Allah'ım ya. Çıldıracağım ya.
Ne?
Mert de smoke'unu kullanmıyor.
Ya şarjör değiştiriyor orada ya. Ya.
Mental kalmadı abi. Mental gitti şu an bende ya.
Harbiden.
Adamlara alışın ama artık yani.
Ben bu adamın kafasına sıkmadan bu oyunu kaybetmem bu arada. Garanti sıkarım. Gel Barış abi biz de araştıralım istersen.
Hepsi low biliyorsunuz mu? Ozi.
Bu kadar.
Maybe help. Maybe help motherfucker. Maybe help.
Oh, you motherfucker, you can't fight.
You fucking idiot orange. Huh? Kill me. Please kill me.
Fuck you.
Bitch!
What's your gender?
Yayına bak.
I'm a mechanic.
Abi bir
Amına kodum çocuğu sen ha.
T R T bir ekranlarında yayına hoş geldiniz efendim.
Look amına.
Bugün
<laughs>
Oros kim attı?
estağfurullah. Tabii tabii.
Orospu çocuğu attı biliyorum ben onu. Köşeye attı. Hatta bizi kör etmeye çalıştı edemedi.
Hmm.
Amına soktum çocuğu.
abi e, A, A vardı.
A a ananı sikeyim. Para indiciyim.
Abi Negev oynuyor.
Arkamdan geldi
Moralim
Amına kodumun
orospu çocuğu.
bozuldu.
çocuğu ya.
Vallahi billahi moralim bozuldu ya.
Ya senin moralin niye bozuluyor?
<clears throat> Atamıyoruz adamı da atamıyoruz.
Ya morali sikeceğim şimdi.
E birader
Ha, ya bir de orospu çocuğu el alıyor ya. Kafayı yiyeceğim amına koyayım.
adama küfür ediyorsunuz. Şöyle bir moralimiz moral mi kalır Allah aşkına ya? Bir bırakın oynayalım amına.
Oğlum ben bir şey Emrullah Bey, Emrullah, Emrullah Bey, Emrullah Bey.
Dört kişiyiz burada. Siz siz bir yarrak yapabiliyorsunuz mu da?
Lütfen beni dinler misiniz? Emrullah Bey, Emrullah
Efendim. Buyurun.
Hadi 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 hadi. Bir de her şeyi
Efendim.
Emrullah Bey bir şey söyleyeceğim.
sıfırdan başlıyoruz.
Tabii buyurun efendim.
Bir şey söyleyeceğim.
Yeni oyun bu, tamam mı? Hadi. Hadi.
Bir şey söyleyeceğim.
Kimse kimse
Efendim.
Yani
adam hakkında yorum yapmayacak hadi.
Efendim. Efendim dinliyorum.
Hadi herkes oyununu
Buyurun.
ya o adam mı amına koyayım?
oynasın.
Efendim.
Tamam siktir et adamı. Ada bak.
Ya biz
O adamla ilgili bir şey konuşmayın.
Efendim buyurun. Aynen aynen.
Adam,
Efendim.
ya biri konuşuyor konuşamıyorum ki amına koyayım ya.
adamla ilgili
Adam
adamla ilgili konuşmayın.
Efendim.
Tamam
A,
ya adam da
oynayın abi.
efendim.
ben biz adam değiliz abi.
Efendim.
Biz adamla ilgili konuşmayacağız ya.
Efendim.
Biz burada ya ne diyeceğimi de unutturdu bana ya.
Efendim.
Gel biz oyunumuzu oynayalım. Gel sikerim adamın anasını ya.
Bir şey söyleyeceğim Ozi ya, bu adam moralimi bozdunuz gerçekten.
B'ye gitti ama.
Bırak adam ne yaparsa yapsın. Dört kişiyiz.
Yani bırakın adam ne yaparsa.
Biz sanki bir bok yapabiliyoruz da. Adama laf
Abi senin
Ha ha
söylüyorsun amına.
moralini bozan...
onu diyecektim, onu diyecektim. Emrullah Bey, Emrullah bir şey söyleyeceğim.
Bırak bari baba.
Peki sizin senin, senin, size, ben sana söylüyorum.
Sessiz ol amına.
Senin niye moralin bozuluyor?
Tamam işte hadi baba. Adam, adamı siktir
Kardeşim.
Neden söyleyeyim abi?
edin abi.
Çünkü adam Emrullah abiyi geçti.
Etkileniyorum. Etkileniyorum kardeşim. Moral bu. Adam beni geçse ne
Etkilenme
Hadi bunu
olur?
ya.
tartışalım. Hadi bunu tartışalım.
Keşke geçsek kazansak. Allah Allah.
Abi ben de ne geri çekeceğim ama bilmiyorum.
De gezdireyim mi?
Sus.
Hadi hadi. Mert sen de hadi.
Geliyorum geliyorum. Pusacağım abi sayda, haberin olsun.
Bir elini yüzünü yıka, bir koltuğu düzelt, bir şey yap.
Bir otuz bir çek.
Hadi.
Ah.
Hadi.
Vallahi billahi.
Ananı sikeyim, bir şey düştü.
Başka şeylere de mi bozuluyor moralin? Uçtun. Uçtun.
Oy!
Git kill almazsan öldürürüm seni. Nice, helal oğlum helal. Hadi ya alacağız oğlum, bedava maç amına koyayım.
Ha, alacağız,
Alacağız tabii canım amına koyayım.
<clears throat>
Adamlarda bir sik yok amına koyayım ya.
ben adama çok kuruldum.
Ya adama ben de diyorum ki kurulmayın kardeşim. Bırak siktir et anasını sikeyim.
Yani bırakın amına koyayım.
Ya aptallarla gerçekten aptal mı olacaksınız?
Adamın anasını götünden sikeyim. Yani.
Ben sizle ap- oluyor mu aptal? <laughs>
<laughs>
Neyse şaka şaka. Bu da A F K.
İyi bırakın abi adamın şeyini. Her zaman aynı şeyi yapıyorsunuz.
Ben yapmıyorum abi. Ben bir şey dedim mi adama hiç?
Yapıyorsunuz yapıyorsunuz abi. Adam oynamıyorsa oynamıyor abi işte.
Ben oyun başından beri adama hiçbir şey dedim mi? Duydun mu? Kaydı izleteyim sana.
Take it, take it, take it. Çok güzelsin ciddi. İşte bu kadar ya. Yarrağını yediğim ya. Adam işte cid bu ya. <laughs> Amına koyayım ya.
Helal lan, helal lan. Barış abi de bana kızıyor.
Adam.
Sen yapıyorsun diyor.
Mert beni izledim bilmiyorum ama.
Bak sen yapıyorsun abi.
Ben hiçbir şey demedim amına.
Abi şimdi şöyle, Oğuz abi adamı zorbaladığında sen tek kelime etmeseydin o an bitecekti.
Attım sana. Ya tamam artık şunu bak, bu adamla ilgili vallahi çıkacağım, oynamayacağım.
Tamam tamam şaka şaka.
Tamam tamam.
Şu adamla ilgili bir daha.
Ya adam dışında herkes alındı amına koyayım ya.
Abi adamın anasını sikeyim ya.
Amına koyayım, adam dışında herkes
Adam oynuyor amına
Kardeşim.
alındı ya.
koyayım. on altı kill almış adam amına koyayım.
Ya abi adam baitliyor diyorum, on altı kilo almış diyor
Hayır.
Beklesin
ya.
Bir de video çekiyorum.
abi ama vuruyor ama adam.
Bari video videonun hatırına yapmayın bari birader. Uğraşıyoruz
Hadi
Doğru söylüyor adam.
amına koyayım.
şu videoyu kesin paylaş abi.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Tamam Barış abi.
Kesin paylaş.
Tamam.
Burada adam on canı falan var.
Ölmedi.
Çok güzel. İşte bu kadar ya.
<clears throat>
A K aldım size.
Aynen öyle. Hadi ya kazanacağız. Gurbette oynuyoruz. Normal yani.
Hadi bakayım silah at bakayım. Orange maybe drop. Çek, çek apartman.
Go ey.
Boiler, boiler.
Güzel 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 tamam güzel. Tamam boiler bir.
Can az ya boiler'ın. Muhtemelen.
Geliyor. A geliyorlar. Geldi atladı.
Atladı.
Geldi. Bana gelecek.
Çok iyisin abi. Vuramamıştım.
Ben short'a bakıyorum.
Çok güzel. otuz saniye bizde oyun. Tamam. Hep bomba bizde. Yarrağı yedi o.
Tamam ben
Adam burada.
short'a crossluyum. Short'a crossluyum.
A site canı çok az.
Bekle, bekle.
Son, son adam on, on canı var. Helal.
Çok iyisin.
Zıngıl attım.
Helal işte bu ya amına koduğumu.
<clears throat>
Amına koduğumu.
İşte bu ya, bizim takım bu.
Hmm, Mert dur bakayım, sana drop atıyorum.
Bak o- oyun ciddiyete döndü mü nasıl oluyor bir anda, gördün mü?
Mert atıyordum oğlum, full çek.
Çektim çektim çektim.
Ne istiyorsun?
Full çektim. Ee, silah mı?
Tamam full çek gitsin.
P doksan.
Ha.
Bak bu yayındayız değil mi? Bu yayını paylaş ha.
Kayıt paylaşacağım da bu abi.
Çok sinirli ve kavgalı böyle gerçekçi ol- oldu ya bir de. Güzel oldu.
Tabii canım, öyle yazacağım başla.
Aynen.
O öyle kavga ettik abi.
Gerçekçi abi de yani yalan yok yani.
Bir round bile vermemişiz City'de amına.
Abi işte buyuz ya.
Vermişiz.
Ozi flash flash geri çık. Bir round vermişiz aynen. V R H galiba. Giremediler. Geliyor Ozi.
B gelebilir, B gelebilir, B gelebilir. Helal, helal G C.
Helal lan.
Böyle Barış abi koşarsan ölürsün.
Smoke, smoke açsana nade'le.
Helal G C.
Smoke açsana nade'le.
Adam ya, adam G C ya.
Atıyorum.
Hadi oğlum. B dikkat, B dikkat. Apartman duydun mu hiç? Bizim adam baksana şeye gitti.
Abi ikinci
Mert gitti. Dikkat et, dikkat et, dikkat
Dönsene Ozi.
e, pit pit pit.
et.
Salakta dön.
Bomba da bomba pitte.
Pit dediğin yer neresi lan?
T'den çıkılan yer var ya abi.
Rampa rampa.
Ha.
Ha rampa pardon.
Enayi öldü.
Tamam, bir de bak.
Helal lan Ozi, eline sağlık.
Bir tanesi çok low.
Tamam sakin, sakin baba. Vermeyelim şu salak maçı şu orospu çocuklarına.
Abi hiç ayır açılmayın.
Mid smoke, mid smoke, mid smoke, orange mid.
Zaten süreleri yok. Bir anda push atacaklar.
Ozi ben bakıyorum. Hiç riske atmayalım birader.
Mid attılar da bir de şey attılar.
<clears throat>
Ben bir de bakıyorum.
Geliyor.
Geldi geldi banana banana.
Tamam vuracağım. Geri çık, tamam geri çık.
Çok güzel. Helal.
Bir tane daha var. Sonuncusu da orada.
Tamam, tamam geliyor, geliyor, geliyor.
Helal.
Helal olsun size be.
Çok iyisiniz abi.
Elinize sağlık, elinize sağlık. Çok güzeldi amına. Harbiden.